Sen Cirque du Soleil yapıyorsun, başka bir şey.
Yeni bir videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizleri Oahu'nun en otantik kültürlerinden biri olan Luau'ya götürüyorum. Ne demek mi? Haydi gelin birlikte öğrenelim. Toa Luau sadece bir Hawaii şovu değil, tüm Polinezya kültürlerinin bir kutlaması. Sizlere Pasifik adalarının çeşitliliğini gösteriyor. Hawaii'nin geleneksel ve modern hula dansından Tahiti'nin oldukça hızlı davul ritimleriyle yapılan enerjik kalça hareketlerinin ön planda tutulduğu danslar, Samoa'dan ateş bıçak dansı, Tonga'dan güçlü davul ritimleriyle topluluk dansı, Yeni Zelanda'nın Maori Haka dansı, yüz ifadeleri, güçlü ayak vuruşları ve yüksek sesleriyle yapılan bir savaş dansı ve daha fazlasını bu Toa Luau'da bulabilirsiniz. Haydi gelin şimdi bu macerayı başından sonuna kadar birlikte yaşayalım. Herkes sıraya girmiş. Biz de sıraya girelim şurada şimdi. Bu Luau Show çok otantik bir show ve adanın en kuzeyinde Waimea Vadisi'nin içinde gerçekten gizli saklı bir cennet. Ve başlıyoruz. Bütün etkinlik şurada gerçekleşecek. Yemekler, ateşler, danslar, her şey hazırız bakalım. Kim Hanım gördüğünüz gibi inanılmaz şık giyindi. Tam duruma göre renkler, çiçekler, herkes onun kıyafetine bakıyor. Kıyafeti şu anda bir numara. Number one. Ve etkinlik başlıyor. Hi.
That's together with this party? Oh, yeah, okay.
Two.
Ah, looks like the glasses right there.
Thank you. Benim sen rezervasyon adımı söylersin. Hello.
First and last name for the booking,
No.
bar right behind you guys. And if you guys run out of tickets, but still want to your table.
Thank you.
Welcome.
What? Sorry.
Thank you.
And these are the ticket to get your treats. Yeah.
Thank you. İlk gösteri dışarıda başlıyor. Yerimizi aldık ve dışarıya çıkıyoruz. İlk şova hazırız. Luau aslında Hawaii'de kutsal bir kutlama ve bugün buradaki Luau Tao'da bunu turistlere en uygun ve en güzel kültürel bir şekilde aktarımı, kısaca anlatmam gerekirse.
Coconut looks like when it is ripe, it is brown, like me. All right, family. When you husk a coconut, you just want to know where the front is. This is the face, and this is the tail. What's this? And this? Perfect. Always have the face face forward when you're husking a coconut. Second thing you're going to need here on the island is what we call a mele'i. Can everybody say mele'i? Hey, just like this. Once it's there, your right hand, place it on the coconut. You want to pull all your weight on your right hand and push down and away from the stick. Left hand, steadies the coconut so it doesn't slip up the stick. Just like this. The reason why we aim over here for the face area is because it has all this room over here for the stick to go through. You aim for the middle, you're just gonna hit the hard shell of the coconut. It's got a little tail at the end, you know, like shake a little tail feather, family. All right, here's your coconut, family.
Tail. So the two eyes and the mouth. So the coconut tree, it only grows out of the mouth and not the eyes. You see it's already growing? So once you locate the eye, there's a line in between all the way to the tail. The softest spot is in the middle of that line. So when I hit it, it cracks.
Wow.
And then what you're trying to do is you're gonna let the lines touch. And then it's, oh, this is actually a bad one, cousin.
Wow.
You can already see there's no water in it, and the actual root itself, it's kinda, kinda bad.
Oh.
But they're gonna do one more. I'm gonna half it for you guys so we can take it.
Coconut patlak çıktı. Loco Lolo.
Loco Lolo, benimki e, piña colada.
Sen? Piña colada. Cheers.
Cheers.
Oo, çok iyi.
Cheers.
Oo, güzel, sertmiş.
Wow.
Güzel. İçeceklerimizi koyalım, dışarıda devam edelim. Haydi bakalım.
Evet, bakalım ne yapıyorlar. Aa, burada yemek yapıyorlar.
No, no, no. <laughs> There's no rice here.
Oh.
Uh, this one is uh, some mixture of taro leaves and coconut milk.
Oh, okay.
So you got my taro leaves. Just grab some taro leaves, hold it up just like that, and then pour some coconut milk.
Taro yapraklarının içine coconut milk koyuyor.
Pour the coconut milk in there.
Are those are taro pieces?
No, no, no. This, I just added some onions,
Oh,
Oo, biraz tuz ve soğan var içinde.
yeah, a little bit of salt, just to make it, uh, just get the taste in there, yeah.
I see.
You just um grab the leaves together. You don't want the coconut milk to like leak. You just want it to stay in there, yeah. And then that's all. Just wrap it up with the foil and you're done. But yeah, we're gonna we're gonna have a cooking demonstration in a little bit. So we're just gonna show you guys everything later on.
Okay, thank you so much.
Thank you.
Thank you so much.
Thank you. Thank you.
Thank you.
What you wanna do is put your, your thumb behind the flat side.
Nice.
Yeah, like this. And then you peel away from you, yeah? That's kinda a lot easier than... Oh, sorry. <laughs> Here you go. So basically, this is already done, but you gotta just take the brown off the, the skin, yeah.
Kim Hanım, çok iyisiniz.
Now you're gonna really good on that.
Good job.
Oh, so it doesn't move.
Şu ileride çubuk çeviriyorlar. Ben de çok severim, bakayım.
So when I do my fire knife, it's kind of angled like that, which is a little bit of an awkward position, but if you do it fast enough, then you don't have to complete it all the way.
Dur. Arkadaş yetenekli.
Family. There. You know how I made it. All right, so that's very close.
I know a little bit.
That's a different type type of spin. I don't know if I can do that one, but I'll do it again. All right. You know what? I don't know. I'm not used to that. Where'd you learn that?
Myself.
Oh, nice.
Yes.
It's very close to what we're doing now. Like this. But
Burada yaprak sarıyorlar. Dans yapacaklar şimdi. İzleyelim mi? Oo, bayağı ilginç. Wow.
Oh, come on, cousins. Marco, go! Aye. All right, it's hula time. Follow along with the lay. Here we go. Oh! Pearly shells. Pearly shells from the ocean, shining in the sun, covering the shore. When I see them, and my heart tells me that I love you more than all the little pearly shells. Pearly shells from the ocean, shining in the sun,
Çok güzel.
Covering the shore. When I see them, and my heart tells me that I love you more than all the little pearly shells. Aloha!
Şimdi cooking demonstration.
Around our kitchen so you can see from all different angles and close the circle.
Yemek pişirecekler.
Yeah, we're not gonna do that. <laughs> Okay. All right, let's do it from down here. Here we go. I want you to turn to somebody that you came with. Do it the traditional way. Press your foreheads together. Take a deep breath in and say, ha.
Ha.
Oh yeah, we're gonna have some fun today. Okay. Now, for those of you who tried it the, the old way, the ancient way, thank you so much for giving it a try. Our, our kitchen where we prepare some of our foods. And, uh, this method is one of the two methods that we use in Polynesia. Can everybody say umu?
Umu.
Now, umu in English means hot rock oven. Now, basically what we're doing is we're utilizing the rocks that we have been heating for the past forty-five minutes to do all of our cooking. Now, one of the most interesting facts that usually gets everybody is you probably noticed it already. In our kitchens in Polynesia, you will never find women. That is because in our islands, the men do all the cooking, yeah? Do you like that? Ladies, do you like to see your men cook for you? I said, ladies, do you like that? You like to watch half-naked chefs doing the cooking in the kitchen? Now, this is gonna be cooked in the coconut shell that you helped us husk open, and you shredded out all of the meat on the inside. That, that meat, we are going to squeeze out the milk that we need to finish off this dish. Yeah, Tommy.
One more for your ladies on the right, Tommy. We have a little back action. <laughs> How about a hand, family, for Cousin Tommy?
Şimdi ağaca tırmanacak.
Keep it going, family. The louder you clap, the higher they climb. Let me hear you
Adam uçuyor resmen.
All right, now family, before we invite them down, we're gonna get them to switch trees by jumping. Here we go.
All right, family, are you ready? Şimdi yemekler geliyor. Yemeklerimizi yiyeceğiz. Yemek duamızı ettik. Chiefler onay verdi ve yemeklere geçiliyor. Yemeklerimiz geldi. Tandır eti gibi pişmiş bir et var ve tamamen yerel, burada yenilen Hawaii yemekleri var. Bakalım şimdi tadı nasılmış. Yemek o kadar lezzetli ki önüme gelen coconut cake'i size tazeliğini tarif bile edemem. Salata mükemmeldi. Pilav tam benim sevdiğim tarzda ve o tavuğa gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum. En son bunu on üç on dört yıl önce New York'ta bir Hint restoranında yemiştim. Et versiyonunu. Et inanılmaz tiftik tiftikti.
Müzik vardı. İçerideki müzikten dolayı çekemedim, konuşamadım. Ama yemekler harikaydı. Tamamen Hawaii'ye özgün yemeklerdi. Coconut cake vardı. Tavuk çok uzun saatlerde tandır gibi pişmiş böyle. Çok güzel. Tiftik tiftikti. Çok yumuşaktı. Onun yanında pilavı vardı, salatası vardı, taro vardı, ananas vardı, papayası vardı ve üzümü vardı. Yani burada yetişen, bu doğada bulunan yemekleri önümüze getirdiler. Çok güzeldi. Şimdi o dışarıda pişirilen yemekleri göstereceğim size. Bakalım hazırmış. Gösteriyor şimdi.
Known as palusami.
on üç yaşındayım.
Can everyone say palusami?
Çocuk diyor ki on üç yaşındayım.
Now the inside looks a little bit like your artichoke dip, but uh, it's very hot right now, so I don't really wanna open it.
Ee, babam buranın şefi, e, patronu. O yüzden başka şansım yok. Hayat boyunca çalıştım diyor.
Maybe a little bit later.
Ve bunlar da hazır olan yemekler. Şöyle. Çok güzel. Dene bakayım. Evet, bir de Kim Hanım denesin. Nasıl?
Çok güzel. Muzdan çok farklı bir tadı var. Biraz daha patatesimsi. Tatlı değil. Ekmek gibi. Bence çok güzel.
Şimdi birazdan yerel dansları başlayacak. Onları çekeceğim. Yerel danslarından sonra ateş gösterisi var. Çok güzel. Ve hula dansı.
Ben de Hawaii
Size söylediğim gibi şimdi tüm Polinezya kültürlerinin bir kutlamasını göreceğiz. Sizlere Pasifik adalarının çeşitliliklerini ve danslarını, kültürlerini gösterecekler. Haka dansı en favorim gerçekten.
Bu adam neredeyse her dansta var. İnanılmaz dans ediyor. Davulu Tahitililerin bulduğunu biliyor muydunuz? Ayrıca gerçekten bunu davul ritmiyle yapılan enerjik kalça hareketlerinin ön planda olduğu danslarla da güzelleştiriyorlar. Birazdan kadın dansçıların renkli more çim etekler giymesiyle ünlü bir dansı da var. Onu da göreceksiniz. Neden bilmiyorum ama bu müziğin ritmi inanılmaz bana yakın ve sıcak geliyor. Kendimi çok rahat hissediyorum bunu dinleyince. Siz ne düşünüyorsunuz merak ediyorum.
I promise I won't give you dance.
Bundan sonra Samoa dansından sonra ateşlere geçiyoruz.
Can I get all my birthday dancers to please stand at this time?
Ateşleri göstereceğim.
We want to give you a gift on behalf of us here at Toa Luau.
Bu adam tam bir yetenek abidesi. Bu çocuğun on üç yaşında olduğuna inanır mısınız? Kabile şefinin oğlu, çok tatlı bir çocuk. Bayağı sohbet ettik, resim de çektirdik kendisiyle. Ve gösterimizin sonuna geldik. Thank you. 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 Thank you man. Thank you. Evet, harika bir şovdu. Bitti ve bize özel hediyeler verdiler bugün. Şöyle güzel bir kolye verdiler. Anlamı çok büyük ve Sayın Kim Hanım'a hem gösteri nasıldı onu soracağım, hem de bu güzel ve özel hediyenin anlamını açıklayacak bize ne olduğunu ve mikrofon Kim Hanım'da.
Valla bu luau çok güzeldi. Çünkü e, özeldi, böyle aile gibi hissettik. E, ayrıca ohana diyorlar aile için. E, bunu da bize e, nasıl denir? E, anniversary gift için.
Yıl dönümü.
Ha, yıl dönümü kutlamak için, e, yıl dönümü kutlayanlar için dağıttılar bunu. Bu da Hawaii'ye ait bir e, çekirdek. Çekirdek de e, ateş için e, yakılıyor ve e, bir çiftlerin arasındaki ateşi hiç sönülmesin diye böyle bir e, hediye ettiler bize.
onuncu yıl dönümümüzü e, Hawaii'ye geldik ve onun için e, bize verdi hediye olarak.
Video izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Hawaii'ye, Oahu'ya gelirseniz kesinlikle Toa Luau'yu izlemenizi tavsiye ediyoruz. Mükemmel bir experience. Herkes çok harikaydı, çok sıcakkanlıydı. Mükemmel bir deneyimdi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Aloha, mahalo.